<laughs> Biz de üst katta pusudaydık. <laughs> Mehmet Ali Bey evladımın kapısının açıldığını duyunca hemen koşup geldik.
Pusuda mıydınız efendim?
Tebrik için yani.
Tebrik için mi? Neyi tebrik için?
Mehmet Ali Bey evladım yok mu evde?
Şimdi yok. Birazdan geliyor.
Aa, gördünüz mü? Bak ne güzel Türkçe konuşuyor.
Ben size demiştim Güzin Hanımcığım.
Güzin Hanımcığım, rica edeceğim biraz acele edin de sıra yürüsün lütfen. Sıranın en arkasındakilere çok ayıp oluyor yani.
Ay tamam tamam.
İyi akşamlar efendim.
Ay, ben de kıymalı börekle poğaça yapmıştım. <laughs> Çaylarımızı içerken hep birlikte yeriz diye.
Çaylarımızı içerken mi? Ama...
Tabii ya. Hem biraz da laflarız hem ne güzel değil mi? <laughs> Yani seni daha yakından tanımış oluruz.
Daha yakından mı?
Tabii.
Güzin Hanımcığım hala sıra yürümüyor ama.
Ay, hem eli boş geliyor hem de sıranın arkasına kaldım diye şikayet ediyor.
Çok doğru vallahi.
Aa, ben eli boş falan gelmedim bir kere. Bakın makinemi de getirdim yanımda.
Fotoğraf makinesi mi getirdiniz?
İçine de 36'lık yeni film bile taktırdım hem de. Bol bol çekiliriz artık.
Sırayı bozmayalım, sırayı bozmayalım.
Ama alın sıra sizin olsun. Ben söyleyeceğimi söyledim nasıl olsa.
Neyse biz de girip içeride bekleyelim o zaman Mehmet Ali Bey evladımızı, değil mi?
Ama bakın Mehmet Ali komiserim henüz iş...
Ben meyveli payla dün geceden yaprak dolması sardım. Biraz kuru oldu ama limon sıkınca işte fena olmuyor.
Limonlar da bende.
Ben de fotoğraf makinesinin içine... Yok, ben az önce her şeyi söylemiştim galiba.
Bir hava ancak bu kadar soğuyabilir ya.
Baba ne yapacağız şimdi?
Çok rica edeceğim. O laf bana ait.
Ne bileyim her şey birbirine girdi. Lafları da karıştırıyorum Cem.
Peki senin için sakıncası yoksa aynı soruyu bir kere de ben tekrar edebilir miyim?
Tabii ki her zaman öncelik size ait.
Sağ ol. Baba ne yapacağız?
Ben bir bilsem Cem. Bir bilsem.
Hah! Bence gidip önce Belgin Hanım'ı kurtaralım.
Belgin abla kurtulmak istemiyor ki Cem.
Kurtulmak istemiyor mu?
Hala anlamıyor musun? Belgin abla kralın tarafını seçti. Artık hep onunla birlikte olmak istiyor. Onun yanından hiç ayrılmamak istiyor.
Aslında kadıncağız haklı biliyor musun?
Cem, o adam benim oğlumun katili. Hadi gel.
Baba biz nereye gidiyoruz şimdi?
Önce eve gidip kafamızı toplayalım Cem. Eleni ile Tayfun da orada bekliyor.
Sonra?
Sonra da Erkan'ı bulmamız lazım.
Erkan'ı mı?
Anladığım kadarıyla Erkan Gülsüm'ü yakalamada bizden daha önde. Onun için öyle fazla dağılmamalıyız. İplerin uçlarından teker teker çekmeliyiz. Hedef küçülteceğiz. Önce Erkan bizi Gülsüm'e götürecek. Biz de Gülsüm'ü yakalayıp bu kaybetmelere bir son vereceğiz. Sonra o moralle gidip o yılanların hepsinin hakkından geleceğiz.
Sen bilirsin baba. Hadi gidelim.
Hadi yürü.
Baba ne diyeceğim? Bu akşam senin eve gelirken Derya'yı da getirebilir miyim misafir olarak? Hayır yani kızcağız epeydir senin evi merak ediyordu da.
Sonra içeride başka odaya geçmek yok ama.
Ben bunu düşünmemiştim ya.
Senin kesin bir kliniğe gitmen lazım abicim. Kesin bir kliniğe yani.
Ne?
Hadi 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 kronik sapık seni.
Ya baba ne olur Derya ile bir parça yalnız kalsam ya. Ne olur ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.